Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaati ile alakalı gelen rivayetler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti şöyle demiştir. Bir yemek davetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme et getirildi. Kendisine etin kol tarafı ikram edildi. Resul-i Ekrem etin kol tarafını severdi. Ondan bir lokma kopardıktan sonra şöyle buyurdu. Kıyamet gününde insanların efendisi benim. Bu da neden biliyor musunuz? Allahu Teala gelmiş gelecek bütün insanları düz bir yere toplayacak. Orası insanlara bakan kimsenin hepsini görebileceği, onlara seslenenin hepsine sesini duyurabileceği bir yerdir. Güneş onlara yaklaşacak, insanlar sıkıntıdan ve kederden artık dayanamayacak hale gelince birbirlerine içinde bulunduğumuz sıkıntıyı, başınıza gelen hali görmüyor musunuz? Halinizi Rabbinize arz ederek size şefaat edecek birini bulmayı düşünmüyor musunuz diyecekler. Bunları bazıları ötekilerine babanız Adem'e gidiniz diyecekler. Adem Aleyhisselam'a gelip ey Adem, sen insanların babasısın. Seni Allahu Teala kendi eliyle yarattı. Sana kendi yanından bir ruh üfledi. Meleklere sana secde etmelerini emretti. Onlar da secde ettiler. Rabbine varıp bizim için şefaat et. İçinde bulunduğumuz hali, başımıza gelen derdi görmüyor musun diyecekler. O da bugün Rabbim çok gazaplı. Daha önce böylesine gazaplan ne daha önce böylesine gazaplandı ne de bundan sonra böyle gazaplanır. Rabbim o ağaca yaklaşmamı yasakladı ama ben onu dinlemedim. Asıl benim nefsim şefaat edilmeye muhtaçtır. Benim nefsim, benim nefsim. Siz başkasına gidin. Nuh Aleyhisselam'a gidin diyecek. Onlar da Nuh Aleyhisselam'a gelerek ey Nuh, sen yeryüzü halkına gönderilen Resullerin ilkisin. Allahu Teala sana çok şükreden kul demişti. İçinde bulunduğumuz perişan hali görmüyor musun? Başımıza gelenleri görmüyor musun? Rabbinin huzurunda bize şefaat etmeyecek misin diyecekler. O da bugün Rabbim benzeri görülmedik şekilde gazaplıdır. Ne daha önce böylesine gazaplandı ne de bundan sonra böyle gazaplanır. Benim bir duam vardı, onu da kavmimin aleyhine kullandım. Asıl benim nefsim şefaat etmeye muhtaçtır. Benim nefsim, benim nefsim. Siz başkasına gidin, İbrahim'e gidin diye karşılık verecek. Onlar da İbrahim Aleyhisselam'a gelerek sen Allah'ın peygamberisin. Yeryüzü halkı içinde Allah'ın dostu sensin. Rabbinin huzurunda bize şefaat et.
İçinde bulunduğunuz perişan hali görmüyor musun diyecekler. O da şunları söyleyecek. Bugün Rabbim benzeri görülmedik şekilde gazaplıdır. Ne daha önce böylesine gazaplandı ne de bundan sonra böyle gazaplanır. Ben vaktiyle üç yalan söylemiştim. Asıl benim nefsim şefaat edilmeye muhtaçtır. Benim nefsim, benim nefsim. Siz başkasına gidin, Musa'ya aleyhisselama gidin. Onlar da Musa aleyhisselama gelerek şöyle diyecekler. Ey Musa! Sen Allah'ın Resulüsün. Allahu Teala sana peygamberlik vermek ve seninle konuşmak suretiyle seni diğer insanlardan üstün kılmıştır. Rabbinin huzurunda bize şefaat et. İçinde bulunduğumuz hali görmüyor musun? O da bugün Rabbim benzeri görülmedik şekilde gazaplıdır. Ne daha önce böylesine gazaplandı ne de bundan sonra böyle gazaplanır. Ben öldürülmesine dair emir olmadığım bir adamı öldürdüm. Asıl benim nefsim şefaat edilmeye muhtaçtır. Benim nefsim, benim nefsim. Siz başkasına gidin, İsa'ya gidin diyecek. Onlar da İsa Aleyhisselam'a gelerek, ey İsa, sen Allah'ın Resulü, onun Meryem'e yönelttiği kelimesi ve onun yarattığı bir ruhsun. Sen daha beşikteyken insanlarla konuştun. Rabbinin huzurunda bize şefaat et. İçinde bulunduğumuz perişan hali görmüyor musun diyecekler. İsa Aleyhisselam da bugün Rabbim benzeri görülmedik şekilde gazaplıdır. Ne daha önce böylesine gazaplandı ne de bundan sonra böyle gazaplanır diyecek. Fakat bir günah zikretmeyecek. Sonra da asıl benim nefsim şefaat edilmeye muhtaçtır. Benim nefsim, benim nefsim. Siz başkasına gidin, Muhammed'e Aleyhisselam'a gidin diyecek. Başka bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Onlar da bana gelerek ya Muhammed, sen Allah'ın Resulü ve son peygamberisin. Allahu Teala senin gelmiş geçmiş bütün günahlarını bağışlamıştır. Rabbinin huzurunda bize şefaat et. İçinde bulunduğumuz perişan hali görmüyor musun diyecekler. Ben de yürüyüp arşın altına gidecek, geleceğim. <clears throat> Rabbime secdeye kapanacağım. Sonra Allahu Teala daha önce kimseye öğretmediği en güzel hamdü senayı bana ilham edecek. Sonra bana hitaben ya Muhammed, secdeden başını kaldır, iste, istediğin sana verilecek. Şefaat et, şefaatin kabul edilecek buyuracak. Ben de başımı secdeden kaldıracağım ve Ya Rabbi ümmetimi bana bağışla. Ya Rabbi ümmetimi kurtar. Ya Rabbi ümmetimi bağışla diye yalvaracağım. O zaman bana ya Muhammed, ümmetinden hesaba çekilmeyecek olanları cennet kapılarının en sağındaki Babul Eymen'den içeri al. Onlar başkalarıyla beraber cennetin diğer kapılarından girecektir buyuracak. Sonra Efendimiz Aleyhisselam sözüne şöyle devam etti. Canımı elinde tutana, yani Allah'a yemin ederim ki cennet kapılarının iki kanadı arasındaki mesafe Mekke ile Himyer veya Mekke ile Suriye'deki Busra arasındaki mesafe kadar geniştir.
Enes radıyallahu anhu'dan gelen rivayetimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ana ekserul enbiyai teb'an yevmel kıyame ve ana evvelu men yakra'u babel cenneti. Efendimiz aleyhisselam, ben kıyamet günü peygamberlerin arasında ümmeti en fazla olan olacağım, cennet kapısını ilk çalan ben olacağım buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Makam-ı Mahmud'la alakalı hadis-i şerifleri okumuştuk daha önceden. Bunları geçiyoruz. bin yedi yüz otuz yedi otuz sekiz vesile ile alakalı hadis-i şerifleri de okumuştuk. Yani kırk bire kadarki olan hadis-i şerifleri okumuştuk. Son hadisi okuyup bitirelim. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah'tan vesile isteyiniz. Ashab-ı kiram dedi ki cennetteki ey Allah'ın Resulü vesile nedir demişler. Efendimiz Aleyhisselam da cennetteki en yüksek derecedir ve ona sadece bir kişi bir kişi sahip olacaktır. O kişinin ben olmasını ümit ederim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.